Ay biz asıl geçen gün bir tane dizi izledik. Vallahi bayıldık. Neydi hayatım adı?
Çok iyi.
<coughs> Evet. Kahvelerimizi de içtiğimize göre biz kalkalım artık canıma.
Kahve seviyorsunuz sanırım.
Bence kahve şat seviyor.
Yok o şimdi taktı eve gidecek. Sizi de tutuyoruz diye biraz rahatsız oluyor.
Tabii.
Ama daha tatlı var.
Tatlı yok ki.
Aldım hayatım.
Aa, e oturun o zaman, tatlı da varmış.
Sedef Hanım, çok geç oldu. Biz artık gidelim, siz de iyicene bir dinlenin ha. Hadi canım.
Tamam.
Nasıl isterseniz.
Çok memnun oldum. Tekrar hayırlı olsun. Güle güle oturun.
Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Sorun yok, her şey yolunda.
Ay az kalsın.
Az kalsın ne hayatım?
Ee, rezil oluyorduk. Bir kahve makinemiz bile yok.
Yemekler çok güzeldi ama. Eline sağlık.
Ne demek beraber yaptık, olur mu öyle şey?
Sedefciğim çok geç oldu, biz de kalkalım artık.
Tamam abi.
E, bu arada komşularınız çok tatlıymış. Ama adam biraz gıcıktı sanki.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Her şey için teşekkürler. Her şey çok güzeldi.
Hadi görüşürüz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kayınço iyi akşamlar.
Görüşürüz abicim.
İyi akşamlar.
Görüşürüz canım. Evde dinleyici var. Sakın rolden çıkma. Bir müddet bizi dinlemeleri işimize gelir.
Nasıl yani? Onlar yokken de mi Sedef olmaya devam edeceğim?
Mecburen. Bize güvenmeleri lazım.
Ömer, bu iş benim canımı sıkmaya başladı.
Buna değecek, inan.